İddia ediyorum Gaziantep'te ve Türkiye'de böyle lezzetli et yemediniz. Bu bir reklam değil, işbirliği değil arkadaşlar. Zaten konseptim dışı. Ben yemek videoları, restoran, kebapçı videoları çekmiyorum. Konsept dışı. Bu videoyu çekme amacım tamamen bugüne kadar Kebapçı Selo'nun herhangi X bir platformda, herhangi bir uygulamada, sosyal medyada hiç adının duyulmaması, bir tane dahi videosunun bulunmaması. Ama adam Türkiye'nin ve Gaziantep'in en lezzetli, en kaliteli etlerini yapıyor. Hep birlikte göreceğiz. Gerçekten iddia ediyorum. Gaziantep'te ve Türkiye'de böyle lezzetli et yememişsinizdir. Mutlaka ve mutlaka uğrayın derim. Yani bunun için şehir dışından, yurt dışından gelinir. Buranın hiç duyulmamasının sebebi tamamen Selahattin abimizin, yani Kebapçı Selo'nun işte oğullarının uğraşmaması. Sevmiyorlar yani, gerek yok diyorlar. Adamlar işinde, gücünde, kalitesinde yıllardır lezzetinden kesinlikle ödün vermiyor. Abi hiç mi değişmez? Etin lezzeti, rengi, pişirimi, salatanın lezzeti, ayranın lezzeti. Ya yıllardır hiç mi değişmez? Ben haftanın beş altı günü neredeyse her gün e, öğle yemeğini orada yiyorum. Çünkü benim çalışma saham alanı içerisinde. Gaziantep'e gelirken batı çıkışından çıktığınız zaman Aktoprak Mahallesi'nde, Gaziantep merkeze çok uzak değil arkadaşlar. Çok sakin bir yerde, köy gibi bir mahallede, Aktoprak Mahallesi'nde. Sosyal medyada işte absürt şovlarıyla ünlenen diğer yerlerle kesinlikle karşılaştırmayın, kıyaslamayın. Gaziantep'te bütün meşhur mekanların hepsini biliyorum. Hepsine gittim, hepsini tattım. Türkiye'nin birçok noktasında farklı ünlü yerleri de tattım. O yüzden böyle bir iddiada bulundum. Buranın en sevdiğim yanı arkadaşlar, öyle gereksiz absürt şovları yok. İşte öyle duman olayı, işte alev olayı, böyle saçma şov hareketleri yok. İçeri giriyorsun, siparişini veriyorsun, masana oturuyorsun, salatanı kendin hazırlıyorsun ve çok kısa süre içerisinde e, yemeğiniz geliyor sıcak bir şekilde, taze ekmeğiyle birlikte. İşin şu yanı çok ilginç. Abi etin kendine has bir lezzeti var, inanılmaz. Ve bu Kebapçı Selo'nun tüm kebap çeşitleri ayrı ayrı lezzetli. Bu tarz meşhur yerlerin kendine has ünlü bir e, yemeği vardır. Ama buranın hepsi güzel. Yani sade kıyması, acılı kıyması, Maraş taraklı, ciğeri, işte tavukşişi, kuşbaşısı, e, abi hepsini ayrı ayrı denemenizi istiyorum. Ben gidince şaşırıyorum. Ya ne yiyeceğim diye böyle heyecanlanıyorum. Çünkü hepsi ayrı ayrı çok güzel. Çok lezzetli. Yani buranın tüm kebap çeşitleri çok meşhur. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka gelin. Mutlaka deneyin. Ve hatırlarsanız, unutmazsanız, benim bu videodan gördüyseniz şayet bu videonun altına kendi şahsi yorumunuzu, kendi şahsi fikrinizi yazın. Google Maps'e Kebapçı Selo diye aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar ve yorumlarını mutlaka okuyun. Ee, bir tane aksi bir yorum yok, yüzlerce yorum mevcut. Şimdi söylüyoruz. Kebapçı Selo.
Evet, buldu hemen. Ve şu an rotamızı çizdi. Ve biz de geldik. Ve burası Gaziantep Aktoprak Mahallesi. Gaziantep'e girdiğinizde otobandan batı çıkışından çıktığınız zaman burayı göreceksiniz. Şu karşıdan geleceksiniz. Ve biz sağa dönüyoruz. Aktoprak Mahallesi. Ve mekanımıza geldik arkadaşlar. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle kebaplarımızın hepsinden birer çeşit atıyoruz şöyle. Burada ne var? Bir şiş ciğerimiz var. Bir boğaz altı var. Sade kuşbaşı var. Pardon, terbiyeli kuşbaşı var. Sade var ve Maraş taraklık var. Gramaj nedir etlerde?
iki yüz gram abi. Biz e, standart iki yüz kuşbaşı da yani iki yüz diyoruz da iki yüz on, iki yüz on beş, iki yüz yirmi, Maraş tarafları mesela iki yüz elli gram oluyor.
iki yüz gram. Ha. iki yüz elli gram.
Yani bu şeye göre belli olmuyor yani. Şimdi tam saklıyoruz, e, tarttığın zaman iki yüz on oluyor, iki yüz yirmi oluyor o şekilde.
Doğru. Yani arkadaşlar bunu gelip özellikle görmeniz lazım. Bir şiş normal standart kebapçıların bir porsiyonuna bedel. Yani iki yüz yirmi gram, iki yüz elli gram az değil.
Aynen abi.
Ha.
Vallahi bak çok aç değildim.
Eyvallah abi.
Şu an ama canım öyle bir çekti ki Maraş'ı. Ben buraya her geldiğimde kesinlikle sadece Maraş yerim. Ara ara tavuk yerim, kuşbaşı yerim. Ama Maraş özellikle efsane. Şimdi etlerimiz pişti arkadaşlar. Oo. Maraş sade kuşbaşı.
Kemal abi başka hesaptan bir bana gelecekmiş.
Seni bana.
Oo. Evet, etlerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle karışık bir tabak hazırladık. Ortalama hepsi iki yüz yirmi iki yüz elli gram. Burada ciğer var, Maraş taraklık var, kuşbaşı var, sade kıymamız var. Var oğlu var. Şöyle göstereyim. Baksana ya abi Maraş. Şunu alıp şöyle sade yiyebilirsin bak. Ya fakat hiç bir tane video bulamadım ya sosyal medyada hiç.
Abi, abi biz e, hiç video paylaşmadık bu zamana kadar.
E,
Ufak tefek fotoğraf çekerdik, onu da WhatsApp'ımızda falan paylaştık.
vallahi sırf onun için geldim ha bak zaten haftanın beş altı günü buradayım biliyorsun.
Aynen abi, aynen.
Sırf onun için geldim. Ya bir tane video olmaz mı ya?
Eyvallah. Vallahi abi hiç yani e, bizim müşterilerimiz zaten maşallah yani çok elhamdülillah, Allah bundan geri olmasın.
He.
Müşterimiz e, müşteri müşteriyi çek, çekiyor zaten. Reklama hiç gerek duymadı bunun için.
Doğru. Ama olsa daha iyi olur.
Ya e, olsa daha iyi olurdu abi, bilmiyorum. <laughs> İnşallah bahar ileriki zamanlarda.
Has gurmeler geliyor buraya. Şöyle bir Maraş, bir kuşbaşı. Abi efsane ya. Oo ya şu kıymayı var ya özellikle tavsiye ediyorum baksana ya. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Allah'a emanet, hoşça kalın.